Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 8. sözden kaldığımız yerden. Ey nefsim ve ey nefsimle beraber bu hikayeyi dinleyen adam! Eğer bedbaht kardeş olmak istemezsen ve bahtiyar kardeş olmak istersen, Kur'an'ı dinle ve hükmüne muti ol ve ona yapış ve ahkamıyla amel et. Şu hikayeyi temsiliyede olan hakikatleri eğer fehmettin ise, hakikatı dini ve dünyayı ve insanı ve imanı ona tatbik edebilirsin. Mühimlerini ben söyleyeceğim, incelerini sen kendin istihraç et. İşte bak, o iki kardeş ise biri ruhu mümin ve kalbi salihtir, diğeri ruhu kafir ve kalbi fasıktır. Ve o iki tarikten sağ ise tariki Kur'an ve imandır, sol ise tariki isyan ve küfrandır. Ve o yoldaki bahçe ise cemiyeti beşeriye ve medeniyeti insaniye içinde muvakkat hayat-ı içtimaiyedir ki hayır ve şer, iyi ve fena, temiz ve pis şeyler beraber bulunur. Akıl odur ki huzma safa da'ma keder kaidesiyle amel eder, selameti kalb ile gider. Ve o sahra ise şu arz ve dünyadır. Ve o arslan ise ölüm ve eceldir. Ve o kuyu ise bedeni insan ve zamanı hayattır. Ve o 60 arşın derinlik ise ömrü vasati ve ömrü galibi olan 60 seneye işarettir. Ve o ağaç ise müddeti ömür ve madde-i hayattır. Ve o siyah ve beyaz iki hayvan ise gece ve gündüzdür. Ve o ejderha ise ağzı kabir olan tariki berzahiye ve revak-ı uhrevidir. Fakat o ağız mümin için zindandan bir bahçeye açılan bir kapıdır. Ve o haşerat-ı muzırra ise musibat-ı dünyeviyedir. Fakat mümin için gaflet uykusuna dalmamak için tatlı ikazat-ı ilahiye ve iltifatat-ı rahmaniye hükmündedir.
Ve o ağaçtaki yemişler ise dünyevi nimetlerdir ki Cenab-ı Kerim-i Mutlak onları ahiret nimetlerine bir liste, hem ihtar edici, hem müşabihleri, hem cennet meyvelerine müşterileri davet eden numuneler suretinde yapmış. Ve o ağacın birliğiyle beraber muhtelif başka başka meyveler vermesi ise kudret-i samedaniyenin sikkesine ve rububiyet-i ilahiyenin hatemine ve saltanat uluhiyetin turrasına işarettir. Çünkü bir tek şeyden her şeyi yapmak, yani bir topraktan bütün nebatat ve meyveleri yapmak, hem bir sudan bütün hayvanatı halk etmek, hem basit bir yemekten bütün cihazat-ı hayvaniyeyi icat etmek, bununla beraber her şeyi bir tek şey yapmak, yani zihayatın yediği gayet muhtelifül cins taamlardan o zihayata bir lahmı mahsus yapmak, bir cildi basit dokumak gibi sanatlar, zat-ı ehad-i samed olan Sultanı ezel ve ebedin sikke-i hassasıdır, hatemi mahsusudur, taklit edilmez bir turrasıdır. Evet, bir şeyi her şey ve her şeyi bir şey yapmak, her şeyin halikine has ve kadir-i külli şeye mahsus bir nişandır, bir ayettir. Ve o tılsım ise sırrı iman ile açılan sırrı hikmeti hılkattir. Ve o miftah ise Ya Allah, La ilahe illallah, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyumdur. Ve o ejderha ağzı bahçe kapısına inkılap etmesi ise işarettir ki kabir ehli dalalet ve tuğyan için vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı ve bir ejderha batını gibi dar bir mezara açılan bir kapı olduğu halde ehli Kur'an ve iman için zindanı dünyadan, bostanı bekaya ve meydanı imtihandan, ravza-i cinana ve zahmeti hayattan, rahmeti rahmana açılan bir kapıdır.
Ve o vahşi arslanın dahi munis bir hizmetkara dönmesi ve musahhar bir at olması ise işarettir ki mevt ehli dalalet için bütün mahbubatından elim bir firak-ı ebedidir. Hem kendi cennet-i kâzibe-i dünyeviyesinden ihraç ve vahşet ve yalnızlık içinde zindan-ı mezara idhal ve hapis olduğu halde ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir. Hem hakiki vatanlarına ve ebedi makamı saadetlerine girmeye vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostanı cinana bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahzı ücret etmeye bir nöbettir. Hem vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. Elhasıl her kim hayat-ı faniyeyi esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiyeye ciddi müteveccih ise saadet-i dareyne mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Allahümme ec'alna min ehli saadeti ve selameti vel Kur'an vel iman. Amin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi bi adedi cemi'il hurufatil müteşekkileti fi cemi'il kelimatil mütemethile biiznirrahmani fi meraya temevvücatil heva inde kıraati külli kelimetin minel Kur'an min külli kari min evvelin nüzül ila ahir zaman. Verhamna ve valideyna verhamil müminine vel müminat bi adediha bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dokuzuncu söz. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun.
Ey birader, benden namazın şu muayyen 5 vakte hikmeti tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarruf-u ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekûnuna karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için 5 nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Birinci nükte, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Sübhanallah deyip takdis etmek, hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek, hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat-ı mübareke 33 defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hulasalarla tekit edilir. İkinci nükte, İbadetin manası şudur ki, dergâh-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp kemal-i rububiyetin ve medaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister, rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkârı batılasından münezzeh ve mualla ve kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Sübhanallah ile ilan etsin.
Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakr ve ihtiyacatını sual ve dua lisanı ile izhar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın efal ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için tarafı ilahiden vaz edilmişler. Üçüncü nükte. Nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misali musaggarıdır ve Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsali münevveridir. Namazdaki bütün ibadatın envaını şamil bir fihriste-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir haritayı kutsiyedir. Dördüncü nükte, nasıl ki haftalık bir saatin saniye ve dakika ve saat ve günlerini sayan milleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bir saat-i kübrası olan şu alemi dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz deveranı ve dakikaları sayan seneler ve saatleri sayan tabakat insan ve günleri sayan edvarı ömrü alem birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmündedirler ve birbirlerini hatırlatırlar. Mesela fecir zamanı kadar evveli bahar zamanına, hem insanın rahmı madere düştüğü avanına, hem semavat ve arzın 6 gün hilkatinden birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ihtar eder. Zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına, hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki hılkat-ı insan devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki tecelliyat-ı rahmeti ve füyüzat-ı nimeti hatırlatır. Asır zamanı ise güz mevsimine, hem ihtiyarlık vaktine, hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatü vesselam asr-ı saadetine benzer ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ve inamat-ı rahmaniyeyi ihtar eder. Mağrip zamanı ise güz mevsiminin ahirinde pek çok mahlukatın grubunu, hem insanın vefatını, hem dünyanın kıyamet iptidasındaki harabiyetini ihtar ile tecelliyat-ı celaliye-i ifham ve beşeri gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. İşa vakti ise alem zulümat, nehar aleminin bütün asarını siyah kefeniyle setretmesini, hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın bakiye-i asarı dahi vefat edip nisyan perdesi altına girmesini, hem bu dar imtihan olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile Kahhar-ı Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder. Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem alemi berzahı ifham ile ruhu beşer, rahmeti rahmana ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Ve gecede teheccüd ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz eder ve bütün bu inkılabat içinde Cenab-ı Mün'im Hakiki'nin nihayetsiz nimetlerini ihtar ile ne derece hamdü senaya müstahak olduğunu ilan eder. İkinci sabah ise sabahı haşri ihtar eder. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve kat'i ise haşrin sabahı da berzahın baharı da o kat'iyettedir. Demek bu beş vaktin her biri bir mühim inkılap başında olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi Kudret-i Samedaniye'nin tasarrufatı azime-i yevmiyesinin işaretiyle hem senevi, hem asri, hem dehri kudretin mucizatını ve rahmetin hedayasını hatırlatır.
Demek asıl vazife-i fıtrat ve esası ubudiyet ve kat'i borç olan farz namaz şu vakitlerde layıktır ve enseptir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.